Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım aynı sağlığı, keyfi yerinde efendim. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta gece pazarı geldi arkadaşlar. Bugün videonun detaylı bir şekilde ona bakacağız, onu izleyeceğiz. Bu arada YouTube'dan izliyorsanız hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı, videoya bir like atmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca şurada çıkan sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Eğer TikTok'tan izliyorsanız arkadaşlar takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da izliyorsunuz. Bir selam çakmayı unutmayın arkadaşlar. Gece 3 itibariyle Valorant'a gece pazarı geldi. Bu videoda detaylı bir şekilde ona bakacağız. Onu izleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Şimdi geçelim.
Ve evet dostlar, Valorant dediğim gibi gece pazarı an itibariyle geldi. Şu şekilde görüyorsunuz. Yaklaşık 25 gün sürecek arkadaşlar. 2 pembe, 2 mavi, 2 de yeşilimiz var arkadaşlar. <laughs> Gene bıçak her zamanki gibi çıkmadı. Bu arada gece pazarının renkleri gördüğünüz gibi şurada ve tabii şurada. Renkler değişti artık arkadaşlar. Renkler değişmiş bir şekilde görüyorsunuz. Önceden zaten videolarımı izleyenler bilir zaten. Videonun sonunda veya şu tabii şurada oluyor değil mi? Aynen. Kartlara koyarım. Eski Valorant gece pazarı videolarımızı <laughs> renklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hazırsanız ilk maviyle başlıyorum hazırsanız. Açtım. Akıncı Ares geldi arkadaşlar. 875 VP'den 639 VP'ye düşüyor. Yine her zamanki gibi çöp bir Ares'le başlıyoruz her zamanki gibi. <laughs> İkinci mavimizi açalım arkadaşlar. Convex 3G geldi. 875 VP'den 579 VP'ye düşüyor arkadaşlar. Gene çöpü çöpü bir Jutge ve her zamanki gibi kötü bir skinler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kötü skinler bizi bırakmıyor. İlk yeşilimizi açalım arkadaşlar hazırsanız. MK7 İstiklal Operatör geliyor arkadaşlar. Yani fena değil. Olsa da olur. Olmasa da olur. 1275 VP'den 893 VP'ye düşüyor arkadaşlar. İkinci yeşilimizi açalım arkadaşlar hazırsanız. Orion Vandal geliyor. 1275 VP'den 804 VP'ye düşüyor. İlk pembemi açıyorum arkadaşlar. Fatih Marshall geliyor sonunda. En azından yükseltilebilir bir silahımız geliyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. 1775 VP'den 1580 VP'ye düşüyor ama çok da bir şey düşmemiş açıkçası arkadaşlar. Ve son pembemi açıyorum. Cesur Yürek Vandal geliyor. Evet, bu da yükseltilebilir bir Vandalımız. 1775 VP'den bu da 1598 VP'ye düşüyor arkadaşlar. Evet, hani çok da başka bir şey yok. Ayrıca bir de Kartopu Savaşı geldi arkadaşlar. Hızla sizlere onu da göstermek istiyorum bu videoda.
Ayrıca V25 etkinlik biletimiz de geldi. Şu şekilde görüyorsunuz. 9 adet aşamamız mevcut. 9. aşamada zaten şu şekilde bir adet kartçığımız. 8'de şu şekilde bir kartçığımız. 7, 4 ve 7 ve 4'te radyanı puanları. 2 ve 6'da uğurluklarımız geliyor. 1'de, 3'te, 5'te de arkadaşlar şeylerimiz geliyor. Spreyciklerimiz geliyor. Şimdi hazırsanız hızlıdan bir kartopu moduna girmek istiyorum. Her haritada bu arada var bu kartopu modu. İlk defa sizlerle beraber oynayacağım. Hiçbir bilgim yok kartopu moduyla alakalı bu sene ne yaptılar. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam 7 Ocak'a kadar sürecek bu kartopu modu. Ve evet arkadaşlar, girdik kartopunda. Farklı bir harita. Şurada. Yani farklı harita değil. Oy.
Biri indi.
Çaktık baba. Oh shit man, fuck off. Ayaklarımı karışsaydım iyiydi. Kaçta bitiyor bilmiyoruz gerçi. Herhalde yüzde biter diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, ayaklar bir şekilde görüyorsunuz. Paten var ayaklarda.
Çok geç.
Fuck off man. Ya oğlum. Şaka mısınız siz ya? Yuh. Bu neymiş? Hoppa. Ya suratıma suratıma gel. Ya oğlum ya. Oo. <coughs>
Yürü git.
Ya bu Efe'de var bir puşluk ha. Ölme de ölmüyor. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına, bir salın peşimi ya. Nedir bu low? Allah Allah. Gelen giden bana sıkıyor. Seri atış verdi. Kanka yok artık ama. Adam vuramıyoruz ya. Ne diyorsun?
10 öldürme kaldı.
Var bunda böyle ibnilik var. Hissediyorum artık. Adam gelene geçeni pataküte hallediyor. Tek atıyor silah.
5 öldürme kaldı.
Adam indiriyor abi herkesi.
Üstünü örteyim.
Öylesine böyle kanka.
Bir öldürme kaldı.
Bir kurşun bile gitmedi.
Piu. Evet, kartopu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videoluk bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.